Böyle bir durumda atasözümüz var. Denize düşen balığa, yılana sarılır hesabı gibi mesela temsil diyelim. Şimdi insanlar düşenlere maalesef tekme atmaya başladı. Kiralar konusunda ise insanlık konusunda insanlar birbirlerine hala depremin yarası insanları sarstığı gibi değil, düşene de bir tekme onların attığını söyleyebilirim. İnsanlar çoğu bulgulara göre yani bu depremde kiraların artış oranını devletin verdiği destekte bile, verdiği 10 bin lira, verdiği 5 bin lira, verdiği 3 bin lirada bile hala gözleri olan aç doymaz insanlarımız var. Bunu tabii tüm insanlar için söylemek, yani çoğul olarak kullanmak gerekmiyor. Bu insanların daha çok evsiz barksız insanlara zararlarının olduğunu söyleyebilirim.